Kahrolsun Amerika, kahrolsun İsrail. Hamas'a biz.
دمشق.
السوري. نستمع من جديد للبيان.
بسم الله الرحمن الرحيم. تم بحمده تعالى تحرير مدينة دمشق وإسقاط الطاغية بشار الأسد وإطلاق سراح جميع المعتقلين المظلومين من سجون النظام. إن غرفة عمليات فتح دمشق تهيب بالإخوة المجاهدين والمواطنين والحفاظ على جميع ممتلكات الدولة السورية الحرة. عاشت سوريا حرة أبية لكل السوريين بجميع أطيافهم.
Bismillahirrahmanirrahim, selamünaleyküm diyeyim. Sonra dedim Allah Allah, birileri şey der. Sonra dedim merhaba desem başka birileri bir şey diyecek. Ya bu ülkede aslında hani sadece işiyle uğraşıp kendin kalabilmek veya hiçbir şeyi ima etmeyebilmek bile o kadar zorlaşmış ki selam vermemizdeki cümlede bile düşünmek zorunda kalıyoruz.
Something that said, take a look at what happened.
Let me get my shoes. Let me get my shoes. Got you, sir. I got you, sir. Let me get my shoes, sir. Hold that in your head. It's bloody. So we gotta move to the car.
Oktay abim. Ee, son kararım seyirciye soralım.
Öyle mi?
yirmi üç.
Peki, seyirci jokerimizi kullanmak istedik. Soruyu seyircilerimiz için tekrarlıyorum. Sen olasan Gülistan hangi ülkenin milli marşında geçen bir ifadedir? A. Amerika Birleşik Devletleri, B. Fransa, C. Azerbaycan, D. Meksika ve on saniyelik süre başladı.
Evet, C'ymiş.
Evet, stüdyodaki seyircilerimizin yüzde doksan altısı Hamza, sen olasan Gülistan Meksika'da geçebilir mi?
Aslında bilmiştik de ya Oktay abi. Ya ben de öyle bildim de Azerbaycan oldu. Ya geçe belki Türkçe'ye çevirmişlerdir sözlerini de.
Fransa'da geçebilir mi?
Geçemez orada, ben de bilmiyorum.
Hangi Amerikalı sen olasan Gülistan der?
Ya şimdi dediğin doğru. C Azerbaycan son kararım. Oktay abi sinirlenmedi işte. Yani ben orada şey oldum ya, tabii biliyor musun? Belki heyecan. Yani <laughs> heyecan Oktay abi. Heyecan abi. Sen olasan Gülistan.